Rusya ikinci petrol ihracatçısı ve vanaları kapatma kararı almış Rusya. Neden? 6 ay boyunca ülkenin petrol ürünlerinin ihracatını askıya alacak karar onaylanmış. Türkiye'de 1 Mart'tan itibaren bu arada uygulamaya başlanacak. Türkiye'nin de etkileneceği söyleniyor. Şimdi bu ülkeden petrol ürünleri ithalatını bir yılda %200 arttırarak 2 milyar doların üzerinde tasarruf sağlamıştı aslında. Türkiye neden böyle bir karar alınmış Rusya'da? Tüketicilerin ve çiftçilerin artan talebi karşısında fiyatları sabit tutmak gibi bir amaç güdülüyor. Şimdi 6 ay süreyle Rusya'nın vanaları kapatması ne anlam ifade eder Metehan Demir, size sormuş olayım. Bize zaten petroldür, akaryakıttır kendi gündemimizde oldukça yer tutan bir meseledir fiyatlar, fiyat artışları. Acaba Türkiye'yi nasıl etkiler?
Şimdi Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun EPDK'nın Kasım ayına ilişkin son sektör raporuna göre Türkiye'nin toplam petrol ithalatı içinde en büyük kalemi oluşturan ham petrolde ithalat %12.6 artmış. Ve bu rakamlara yine baktığımızda doğal gaz da dahil olmak üzere Türkiye'nin en çok petrol aldığı ülkelerin içinde Rusya'da yer alıyor. Ve Türkiye'nin hem doğalgaz hem de petrol anlamında Rusya'nın aldığı bu işte doğal kaynaklar çok ciddi bir bizim için de bütçe kalemi de oluşturuyor. Hatta Rusya ile bir işte bu süreçlerde borçların tekrar düzenlenmesi gündeme gelmişti.
Ertelenmişti.
Yazıldı, çizildi, bir sürü şey konuşuldu. Bizim alternatiflerimizi, çünkü aynı zamanda dünyada petrol krizine karşı bunu Türkiye belli bir şekilde de çok büyük depolama olmasa da rezervlerinde korumak durumunda. Bir kriz oluyor çünkü. Damla petrol bulunamadığı durumlarla da karşılaşabiliyorsunuz. Dünya çok inişli çıkışlı bir istikrarsızlık alanı olduğu için özellikle bizim bölgemiz. Türkiye bununla ilgili alternatif kaynakları bir süreden beri, ben bunu dün sordum bu haberi gördükten sonra, görüşmeye başlamış. Ama şimdi Putin'in ona da işaret ediyorlar. Putin'in Türkiye ziyareti olacak ve bu konunun orada gündeme gelmesi ve Türkiye'nin aynen Rusya'nın Hindistan ve Çin'e yaptığı gibi bir istisnai durum içine alınabilmesi gibi durum da olabilir deniyor. Ama bunlar tabii yürüyen haberler. Tabii. Onu hep beraber görmek lazım. Ama Türkiye, yani petrolde bizim işte Gabar'da çıkan petrolün artması, rezervlerimizin belli bir noktaya gelmesi bile hala tüm ülke ihtiyacına bakıldığında küçük bir oran.
Doğru.
Yani dışa bağımlılığımız gibi bir gerçeklik var. Bu kırılganlığın da işte içinde önemli payı olan da Ruslar. Böyle bir karar alınca belki istisnai durumu gündeme getirebilirler. Onu o şekilde görelim. Ha, unutmadan bu konuyla çok doğrudan alakalı değil ama seslendirilmesine de fayda var. Ben ihracatçılarla ilgili çok toplantıya girip çıkıyorum. Geçen hafta toplantıda gündeme geldi. Onu da belirtmek lazım. Çünkü çok ciddi bir sektörel problem. Rusya'dan bir süreden beri Sunulan hizmet, satılan mal karşılığında paralar alınamıyor. Türkiye'de çok sayıda ama çok sayıda irili ufaklı ihracatçı parasını alamayıp mağdur duruma düşmüş bir şekilde birçok yere başvuruyorlar. Bunun da sebebi, ben bunu da Dışişleri Bakanı'na sordum. SWIFT'le ilgili ambargolardan dolayı Rusya baskılarının artması ve o paraların Türkiye'ye gönderilmesinde yaşanan sıkıntılar.
Ödeme sisteminde.
Yani arada olan yine bizim Türkiye'deki ihracatçılarımıza oluyor. Onu da özellikle sektörel sorunu anlatmak adına belirtmek lazım. Ve her sektörün ihracatçısından bahsediyorum. Belli alanlarda değil. İnsanlar paralarını alamıyorlar. Hem de aylardır. Paranı alıp yeni mal alıp yeni hizmet ve ürünler yaratıp geri dönmen lazım. Bu da olmayınca da sektörlerde beraberinde bir sürü sıkıntı da ortaya çıkabilir.
Doğru. Peki. Mehmet Hacı, siz ne düşünüyorsunuz? Rusya'nın attığı bir adım, tabii kendi içiyle ilgili verdiği bir karar ama 6 ay boyunca uzunca bir sürede geçerli olacak. Türkiye için sizce nasıl bir anlamı olur?
Yani şimdi tabii pek çok soru da geliyor insanın aklına. Şimdi son dönemde Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerde bir normalleşme, bir yumuşama, işte F-16 alımı ve Türkiye'nin de İsveç'in NATO üyeliği üzerindeki vetoyu kaldırması daha pozitif bir atmosfere getirdi Türk-Amerikan ilişkilerini. Bunu da tabii Rusya dikkatli bir şekilde izliyor. Acaba diyorum yani böyle bir manevra mı bu Türk-Amerikan ilişkilerindeki yeni atmosfere yönelik olarak Rusya petrol üzerinden bir hamle mi yapıyor diye bir soru olarak sadece gündeme getirmiş olayım. Ama bunun dışında tabii Türkiye'nin Rusya ile ikili ilişkilerinin korunması da son derece önemli. Çünkü bu ikili ilişkiler Türkiye'ye de çok büyük, yani bizim kendi halkımıza, toplumumuza büyük faydalar sağlıyor. Bu Ukrayna-Rusya savaşında, Rusya'nın Ukrayna işgalinde izlenen denge politikasının da çok büyük sayılamayacak kadar bu ülke lehine sonuçlar ürettiği ortada. Dolayısıyla bir taraftan da Amerika ile ilişkilerin, Rusya ile ilişkilerin bozulması pahasına olmaması buradaki ince denge son derece önemli, kritik. Putin'in bu ay içerisinde, daha doğrusu Mart ayı içerisinde bir Türkiye ziyareti yapması söz konusu.
Mart'ta.
Burada işte biraz önce Metehan'ın bahsettiği özellikle ihracat, ithalat kalemlerindeki ödeme sıkıntısının da gündeme gelmesi bekleniyor. Yeni bir model, yani bu ödemelerde yaptırımlardan kaynaklı sıkıntıların devam etmemesi için bir çıkış yolu anlamında yeni bir model üzerinde duruluyor. Bunun da bu ziyaret sırasında gündeme gelmesi bekleniyor. Dolayısıyla yani Bu ilişkilerin, ikili ilişkilerin çok dikkatli bir şekilde, yani hani bir jonglör ustalığı diye bir tabir vardır ya, o topları hiçbirini yere düşürmeden dikkatli bir şekilde yürütülmesi gereken bir uluslararası ilişkiler meselesi. Bir taraftan Amerika ile Batı ile olan ittifak ilişkileri, bir taraftan Rusya ile olan ikili ilişkiler. Rusya'nın Türkiye'yi olabildiğince NATO ile Batı ittifakı ile ilişkilerini zayıflatmaya dönük geleneksel politikası. Türkiye'nin de buna karşı yer yer Batı ile müttefikleriyle olan sıkıntıları karşısında Rusya ile ikili ilişkilerini öne çıkarması. İşte son 7-8 senedir gördüğümüzde biraz bu oldu. Son olarak yani bu enerji meselesinde de tabii işte bu yani bağımlılığın, daha doğrusu enerji bağımsızlığının ne kadar önemli olduğunu gösteren bir haberle karşı karşıyayız. Sonuçta vananın başında kim duruyorsa
Tabii bir anda nasıl bir haberle karşı karşıya kalacağımızı bilemiyoruz. Kimin aklına gelir şu anda, değil mi?
öyle bu, yani kış ortasında İran kapatırdı yine biliyorsunuz, yani 2 sene önce miydi?
Rusya vanaları kapatacak 6 ay boyunca. Doğru.
Yani tam kışın böyle en sert, en soğuk döneminde İran bir anda işte bakım gerekçesiyle onlar da kapatmışlardı doğalgaz vanalarını.
Doğru, bakım yapıyoruz dedi.
Bunlar işte yani o Karadeniz gazının, Gabar petrolünün, bunun devamına ne kadar önemli, ne kadar kritik, sadece ekonomik anlamda değil, yani stratejik ihtiyaç anlamında da ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Hele hele dünyanın bu gidişatı dikkate alındığında.
Doğru.
Bu şeyde 1,5 ay kadar önce Milli İstihbarat Teşkilatı'nda kuruluş yıl döneminde konuşmalar yapılmıştı. Orada Başkan İbrahim Kalın'ın bir kitapçığını da bize verilmişti. İki şeyden bahsediyor. Yani bu belirsizlikler çağında ve 10 yıllar boyunca süreceği öngörülen belirsizlikler dünyasında bir kendine yeterlilik, iki caydırıcılık. İşte kendine yeterlilik meselesi özellikle bu enerjide son derece kritik. Bunun Türkiye'nin bir şekilde bu belirsizlik döneminde sağlaması gerekiyor. O nedenle de bence bu Karadeniz gazı olsun, diğer petrol arama çalışmaları, bunlara bir ortak memleket meselesi olarak herkesin yaklaşması gerekir diye düşünüyorum.
Peki bu arada hem Rusya hem Amerika demişken Metehan Demir, siz de ödeme sistemine dikkat çekmişken bir açıklamayı hatırladım. Dün şöyle döndüm baktım. Amerikan Hazine Bakan Yardımcısı şöyle demiş: Türkiye bankalarına yaptırım uyarımız işe yaradı ve bu yaptırım uyarısının ardından Rusya'ya finansal akış yavaşladı demiş.
İşe yaradı.
Bu söylediğiniz ödeme sistemiyle ilgili belki de dün yapılan açıklamada öne çıkıyor.
Ama çok ciddi sıkıntı var yani. Öyle böyle değil. Ben çok şikayet duyuyorum. İnsanlar mağdur durumda. Düşünsenize yani siz bir hizmet ve mal sunumu yapıyorsunuz, satışı gerçekleştiriyorsunuz ve alamıyorsunuz.
Ödemenizi alamıyorsunuz.
Ve aylarca sürüyor. Burada maaş ödeyeceksiniz, masraflar var. Yeni ham madde sağlayıp ya da yeni hizmet alımı gerçekleştirip onu transfer edeceksiniz. Yapamıyorsunuz.